Operasyondan sonra spor ve diyet öneriyoruz. Çünkü yapılan işlemin sonuçlarını potansiyelize etmek için sporun ve diyetin çok önemi var. Burada önemli olan yapılan bölgedeki tekrar yağ fazlalığının oluşmasından daha çok diğer bölgelerde kontrolsüz bir beslenme sonucu alınabilecek yağların liposuction uygulanan bölgedeki ahengi ve uyumu bozabileceği tehlikesi. O yüzden ideali insanlar eğer liposuction'a karar vermişse vücutlarındaki belli bir bölgedeki fazlalıkların düzeltilmesini, daha estetik hale gelmesini arzuluyorlarsa bunu aynı zamanda bir yaşam tarzı olarak hem diyetle hem de sporla kombine ederek mükemmel sonuçlara ulaşabilirler.